Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki attığım videoda benim hakkımda bir şeyler umarım aklınızda oluşmuştur. Ufak da olsa. İlk başta şu pikimizi bir alalım. Tankımız var, büyücümüz var. Göründüğü üzere savaşçımız ve nişancımız var. Ben bir Karina almak istiyorum. Şu an Karina çok meta. O yüzden Karina ile biraz kolsuzluk yapalım. <clears throat> Ne diyeceğimi unuttum. Şimdi hatırlıyorum. Şimdi size aktarıyorum. Bu video aslında şöyle. Karina nasıl oynanır veya Karina hani nerede ne yapılır bunun hakkında bilgi veremem. Çünkü herkes gibi ben de standart şekilde işte ormanlarımı dönüyorum. Hero'ları kesmeye çalışıyorum falan filan. Kule almaya çalışıyorum. Oyunun amacını yapıyorum aslında. Başarabildiğim kadarıyla. Öyle çok iyi bir oyuncu olmadığımı zaten hiç söylemiştim videonun şeyinde. Benim aslında beni neden izleyecek insanlar için bu konuşmayı yapmak istiyorum. Ben <clears throat> konuşmam ön planda olması için genelde konuşmayı tercih edeceğim. O yüzden hani oyunun gidişatı hakkında zaten oyuna konuştuğum süre zarfında odaklanamıyorum. Öldüğüm sürelerde falan bir şeyler düşünmezsem eğer çok rahat konuşabiliyorum. Karşıda <clears throat> yeni ADC'lerden Baritix miydi? Bex. Böyle bir hero. İngilizce ile pek aram yok. O yüzden böyle telaffuz edemiyorum pek fazla. Pik ekranından açmak istedim çünkü oyun başlamadan önce konuşmam daha rahat oluyor. Karşıya da bakarak hero'ları da seçmiş olduğumuz için sıkıntı yok. Karina'nın <clears throat> bildiğiniz üzere bu kof kostümü herkese bedava dağıtılmıştı. Bende de var. Ama sevmiyorum, elit kostümü daha OP geliyor bana. Arada dediğim gibi önceki videoda da biraz sigara içiyorum oyunda oynarken. Çünkü bilmiyorum, istemsizce bir stres oluyor. Düşünüyorum. Hoş bulduk ablacığım. Şimdi ilk başta W açıyorum ben. Sesini biraz kısayım oyunu çok fazla. Ben de kanser oldum. Şimdi bildiğiniz üzere orman item'ı kalktı. Oyunda kalkınca biz de ayakkabı alıyoruz. Ne alalım abi? Bize hareket değil de bekleme süresi ver ya. Şöyle alayım ben de şunu da. Nereye çeksek ya? Şu şurada kalsın. Siz görmüyorsunuz belki ama orada bir video kaydedicinin şeyi var. Ben onu ayarlamaya çalışıyordum. Çarpımı atmayacağım buraya çünkü buraya kimsenin geldiğini görmedim. Ha, gerçi orada şey var. Şurayı alırsak. Değil. Oto skill atma kardeşim. Buraya atıyorsun. Tamam, vurun vurun.
Şunu alalım. Tertemiz. Louis stacklemiyor skill'lerini. Aşağıda gerçi şey vardı. Güzel, yenilenmemiz doşlanmadı. Yukarı gitmek mantıklı mı? Yuzong'a 4 olmadan düşürmek bir tık mantıklı gibi. Çünkü Sun var yukarıda. Sun da çok güçlü bu arada. Kardeşim ben de ne alakası var? Bana niye küfür ediyorsun? Ne yaptım ben sana? Sun'ın canı çok az aslında. Hop, oyna oyna buna. Oyna buna, bunun da skill'i yok. Tertemiz. Şimdi buraya Louis aşağı gitmiş. Benim ilk item'ım, ben felaket tellalını Karina'da çok seviyorum. Özellikle bütün büyücülerde çok seviyorum. Çünkü gerçek hasar attırması, bir de Karina'nın da gerçek hasar vurması felaket tellalı ile beraber çok iş yapıyor. Şimdi buradan sonra aşağı gideceğim. Orada bir kilim gördüm. Gatot'un benim görüşümü almaması gerekiyor. Tertemiz babacım. At skillini. Tertemiz. Ya bu kadar OP başlayacağını bilseydim. Relax oynardım biraz daha ya. Şu an biraz gergin oynuyorum. Çünkü uzun zamandır ilk defa video çekiyorum. Onunla beraber getirdiği bir sıkıntı var. Böyle üzerimde stres var. Sanırım yüksek çözünürlükte açtığım için video kaydediciyi, onunla alakalı bir problem varmış. Olsun kardeşim, biz Türk'üz, devam edelim. Şurada bekleyeceğim biraz. Tertemiz. Abi bu kadar feri ölmeyin ama ya. Kardeşim. Ben buradan direkt can çalma alacağım. Yani neydi onun? Konsantre enerji miydi? Aynen. Onun çok OP olduğunu düşünüyorum Karina'da. Özellikle fight'larda. Böyle suikastçileri çok seviyorum. Skill'i sürekli dönen becerileri yani. Skill dediğimiz şey beceri. <laughs> Şimdi şuradan bir koşalım. Gel gel gel.
Tertemiz kardeşim. Yani bu üstünlüğümüzü aslında kurmamız lazım. Mid'deki adamı düşürmeden ziyade buradaki adamı düşürdüğümüz için bu kuleyi oynamamız lazım. Eğer bu kuleyi oynamazsanız kill almanız hiçbir şeyi fark ettirmeyecektir. Mid gidiyor mu? <clears throat> Sam bölün. Buraya yatacağım. Tamam. Sanın orada kuleye vurdurduk. Gitmeyeceğim. Bu arada Karina'nın ultisinde şöyle bir faktör var. İlk ulti attığınız kişinin en son, yani ilk bulunduğu konuma gidiyor. O da güzel aslında OP de. Yani burada Gatot gelebilir ya. Louis var. Şurada bekleyeceğim. Gatot orada bir yerde. Of, çok kötü öldüm ya. Neyse, önemli değil. Nazarımız olsun. Çıkabiliriz ya. Bu arada gençler, önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Gerçi birkaç tane izleyici olacaktır. Olsun, siz de belirtebilirsiniz ya. Burada bir abi kardeş ilişkisi yaşayalım. <clears throat> Pardon, ablalarımız da var. Onları da unutmayalım. Şimdi burada Gatot'u biz iki kişi keser miyiz? Parçalarız bile. Ama Gatot'la uğraşmaktan ziyade bizim alt koridorda bizim arkadaşlarımız çok ölüyor ama ya. Çok ölüyorsunuz kardeşim. Benim bir tane tank item'ı kasmam lazım. Çok iyisin be. Auto skill bastım bu arada en son. Abi çok gerideyiz ya. Gatot da oradan kule açıyor. Şunun ultisini açtırmak istiyorum. Ama o açamadı. Çok kötüyüz ya. <clears throat> Takımla beraber oynamam lazım benim şu an. Çok düşüyorlar çünkü. Midi isteyelim. Midi alalım abi. Gatot atlasın. En son gireceğim. En son gireceğim abi. Yoksa ben geberirsem fight'ı direkt kaybederiz. Öl be. Şarjımız da azalmış. Yapacak hiçbir şey yok. En son gireceğim. Çünkü girmezsem, ölürsem direkt takım direkt kaybeder. Şu anda Gatot'un ultisinin olmadığını biliyorum. Barış geliyor.
Tertemiz atmasın skillini. Doş şey yapalım. Şuradan red'i alacağım. Ormanları da bu arada almam lazım. Çok iyisin Gatot, onu tuttun mu? Aman Tigreal. Burada bekleyeceğim biraz. <clears throat> Kaplumbağayı da kestiler ya. Çok iyi. Saldır. Savun. Çok iyisin be. Tamamdır. İkimiz de kötü oynadık. Aslında o benden daha kötü oynadı da. Ben onu nasıl kesemedim hayret ediyorum. Gatot geliyor. Ulti atmasın. Şimdi benim burada bakayım bir karşıya. Kain'e ihtiyacım yok da. Bir tane vahşi güç zırhına ihtiyacım var. Karina'nın bu arada biliyorsunuz tankı da çok güçlü. <clears throat> Takım bu kadar kötü olacağını hiç bilmiyordum. O yüzden konuşamadım pek fazla. Oyunda almak istiyorum. Ranked maçtayız. Şimdi Tigreal ultisini açtı mı? Ah be Clint. TP geldi. <clears throat> Abi çok kötüsünüz be. Bu maçı alırsak çok iyi olacak. <laughs> Gitmeyeceğim bir daha oraya. <clears throat> Canı çok az aslında, bir tükürük kadar canı var. Yuzong oynar mıyım? Oynarım. Direkt ulti atacağım. Çok güzel. Onun yarı canını aldım. O benim can çalmam olduğunu tahmin etmiyor büyük ihtimal. Şuradan biraz can alacağım.
Buradan biraz çıkacağım. Of, çok kötü öldüm ya. Hasar atamadım ki, ne kasmış? Allah Allah, hasar niye yemedi? <clears throat> Çok fazla vurdurdular birbirlerine ya. San nerede asılı? Öldü bu arada San. Ölmedi, çok iyi. Of vale be. <clears throat> Olsun olsun gençler, iyiyiz iyiyiz. Kötü değiliz yine. Çok kötü değiliz. Ne yapmamız gerekiyor bir bakalım. Lord'dan sesim gelmiyor. Yani Lord'dan daha doğrusu ses gelmiyor. Benim maviye baksam ne olur? Tertemiz. Louis'nin canının az olduğunu gördüm. Ölmeyeyim. Çok iyisin be. Can çalmam olduğunu bilmiyor galiba. Çok iyisiniz be. Lord'a girebilir miyiz? Çok iyi. 12 Lord'u bu arada. Alırsak oyunu kazanma ihtimalimiz yüksek. Of be. Lord'u Clint alıyor mu? Salmış be. <clears throat> Bu arada oyunu kaybettik büyük ihtimal ya. Aa, Lancelot çok kötü oynadı. Çok kötü oynadı Lancelot. Oo, çok iyisin be Veil. Vallahi çok iyisin. Harbiden çok iyisin. Şarjımız kaç? 15. Şarja takayım telefonumu. <clears throat> Aa, Lord'da değiller. Güzel, Lord'u alamadılar. Bu kadar tank gitmem kötü mü iyi mi bilemedim ya. İyi, güzel. Aa, girmeyin be kankam.
Tamam, ben onu ultimi attım. Gelin be artık alalım şu Lord'u be. Alırsak çok iyi. Çok iyisiniz be. <clears throat> İmanım gevredi biraz ama <laughs> artık bizde öyle bir tabir vardır böyle çok fazla bir iş yaptığımızda falan yorulduğumuzda bu kelimeyi telaffuz ederiz bazen. Tutun onu. ATP geldi. Tamam, Yuzong'un da orada. Şuradan biraz can toplayacağım. Çok iyisiniz be. Tamam, şu iyi oyuncuyu da atalım takımı biraz, rakip takımı biraz çıldırtalım. Lord da oradan mı geliyor? Of, çok iyisiniz be. Şuradan biraz minyon getireceğim. Bu minyona da ihtiyacımız var. Aslında dursaydım Louis'i de kesermişim. Çok iyi. Tertemiz, yoruldum biraz. Biraz böyle sinirlendim falan. Fakat güzeldi, güzel oynadık. Biraz konuşamadım, kusura bakmayın. Oyunun gördüğünüz üzere takım biraz fazla agresif çıktı bizim. O yüzden <clears throat> çok fazla konuşamadım. Biraz oyuna odaklanmam gerekiyordu. Şimdi bir bakalım Karina'yla neler ne haltlar yemişiz. Bu build'i kullanabilirsiniz. Karşımda böyle rakipler vardı ve bu build'i kullandım. Siz de kullanabilirsiniz. Yani güçlü bir build. Tank da kasılıyor. Gördüğünüz üzere %37'lik bir hasar çıkarmışım. Yaklaşık 100k bir hasar vurmuşum. 101k falan. Karşı takımı, bizim takımı bu arada tebrik etmek istiyorum. Çünkü sondaki yaptıkları mücadele benim için yeterdi yani. Böyle ne kadar şey de olsa ilk başlarda biraz kötü de başlamış olsak güzeldi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Böyle şeyleri gördükçe insanın göğsü falan kabarıyor. Bir aralar böyle olmuştu gerçekten. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.